Kurumun verdiği yayın benim için biraz kolaydı. Yani orta, orta, ortanın altı yani. Herkese hitap edebilecek bir şey ama e, çok iyi bir öğrenci için kolay geliyor. Denemeler için de denemeler iyiydi. Zor denemeler de vardı. Orta denemeler de vardı. Her düzeyden deneme vardı.
Genelde ben zor kaynakları çözdüm. Deneme olarak da dershanede bize denemeler yapıyordu. Bu denemeler orta derecede oluyordu genelde, orta zorlukta. Ama bize şampiyonlar ekibimiz vardı. Bu grupta bize zor kitap, zor denemeler yapıyorlardı. Mesela Apotemi Maestro denemeler olduk. Bunlar çok zor denemelerdi. Onlar bizi asıl öne atan şeyler oldu, denemeler oldu.
Denemeler ve soru bankalarını beğenmiştim. Kolay, orta, zor denemelerle karşılaştık yıl boyunca. Bu da bize farklı senaryolarda farklı nasıl tepki vereceğimizi önceden görmemizi sağlıyordu.
Dershanenin bize verdiği yayınları tamamen bitirdim diyemem. Denemelerimiz ama çok iyiydi. Her kaynak vardı hemen hemen. Yani hiç girmediğim deneme olmadı kaynaklardan. Çünkü çok çeşitliydi. Zor, orta seviye, kolay seviye hepsinden vardı. Sınavın benim için daha kolay geçmesini sağladı. Çünkü zor sorularda gördüğüm için sınavda dedim ki bu kadar kolay mıymış ya gerçekten.